Hepinize yeniden merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Söylemiştim. Gene fırsat bulursam video çekeceğim diye. Bugün gene düğün programım vardı. Program bitti, indim. Gerçekten de güzel geçti her zaman olduğu gibi. Onun dışında sizlere şöyle küçük bir video yine çekmek istedim. Bugün aslında biraz alaturka olacak biliyorum ama benim çok sevdiğim ve çok çok da uygun fiyatlara aldığım bir kostüm üzerimde görüyorsunuz. Hemen size şöyle boydan onu göstermek istiyorum. Ben bunu denediğimde inanılmaz derecede biçilmiş kaftan gibi elbise üzerime oldu. Hem boyu oldu. İnanın altına kırmızı bir ayakkabı görüyorsunuz. Kırmızı, çok da fazla topuğu olmayan kırmızı bir ayakkabı giydim. Bu ayakkabıları Stevamat'ten almıştım. Okunuşu nasıl bilmiyorum ama yazılışıyla ben size söyledim. Bilenleriniz belki vardır. Deri kırmızı süet bir ayakkabı. Üstelik de alalı epey bir oldu. Eskimek nedir bilmiyorlar. Bence ayakkabının iyisini almak gerekiyor. Ama indirimleri de takip ederseniz cebinize zarar değil yarar <laughs> sağlamış olursunuz. Şimdi makyajıma geçeceğim. İlk önce elbisemi inceleyelim. Şurada bir taşlı detayı var. Biliyorum çok klasik bir elbise aslında. Ama elbisenin hem fiyatı hem üzerimde duruşu, boyu, posu her şeyi mükemmel olduğu için. Bir de bayrağımızı simgelediği için bu kırmızı renk hiç kaçınılmaz diye düşündüm ve hemen almak istedim. Kırmızıyı da çok seviyorum ve sırt saça çok yakışıyor. Buradaki askıları çamaşır askısı değil. Hani öyle algılanmasın. Hani ben çünkü çamaşır askılarını kesinlikle görünmesinden yana değilim. Hatta bunun için özel silikonlar var. Bayanlar bunları bence kullanmalı. Ben çünkü çevrede, <clears throat> programlarımda öyle bir durum gördüğüm zaman çok böyle hoşuma gitmiyor. Yani elbiselerin içinden askıların görünmesi ya da açık giyiniliyorsa çamaşırların askısının görünmesi falan hiç hoş bir şey değil. Bunun kendi modeli. Hatta böyle de kullanılabiliyor ama ben hani bu şekilde dursun istedim. Elbisemin genel görüntüsü böyle. Çok da güzel. Sahneyi de kaldırıyor. Şimdi hemen takılara geçelim. Şurada gördüğünüz iki tane yüzüğüm gümüş. Burada bakır bir yüzük var. Geçenki bakır yüzükten yalnız biraz daha iri taşları var. Saatim var. Zaten aynadan da görünüyor. Onun dışında burada da gene bakır. Bunu tatilden almıştım. Bugünkü ojelerim gerçekten <laughs> fevkalade oldu. Bunlar da gene bana hediye geldi. Love yazılı bir bileklik. Spor bir havası var. Bunlar kelepçe yani hani bileklik derken. Küpe olarak da gayet güzel kırmızı. Bu sefer şirin demeyeceğim, gösterişli diyeceğim. Onun dışında da, bu arada onun dışında deyip duruyorum ama devamlı artık kusura bakmayın. Gayet samimi bir şekilde konuşmaya çalıştığım için aynı kelimeleri tekrar edebiliyorum. Onu da maruz görelim artık.
Bakıyorum şöyle ne yapmışım. Bugün alelacele, bugün gene eyeliner kullandım. Bugün siyah eyeliner. Gördüğünüz gibi göz altlarına sürdüm. Göz kapaklarıma da gene her zamanki farımı sürdüm. Ruj olarak gene kiremit rengini andıran o size geçen gösterdiğim <laughs> ruju kullandım. Saç aksesuarım var şurada. Şöyle dönebilirsin. Bilmiyorum görebildiniz mi? Şurada bir taşlı bir şey. Bu tarafa bir şey takmadım. Sade bırakmaya çalıştım o tarafı. Yani aynı bir saç modeli aslında. Gayet de şirin görünüyor. Size o zaman ben hemen bir iki ürün göstereyim. Bu aralar kullandığım, aslında kış sezonunda pek bronzer kullanılmıyor biliyorum ama belki bilenleriniz vardır. Bu bronzer o kadar etkili ki yüzünüze sürdüğünüz zaman kontur yapabiliyorsunuz. Gerçekten benim çok severek kullandığım bir bronzer oldu bu sene. Ve ben bu ürünü size göstermemiştim. Şimdi gösteriyorum. Bir de şu maskaradan bahsedeceğim. Bu da çok güzel bir maskara. Yani ince bir fırçası var bunun. Şimdi hiç açmayacağım açıkçası. Flormar'dan aldım bunu da. 17.90 olması lazım fiyatları. Ama indirime de girebiliyorlar bazen. Takip ederseniz sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Çok güzel bir maskara ve ben gözlerime bu maskarayı uyguladım. Bronzer olarak bunu uyguladım. Far olarak geçen gösterdim Flormar'ın bu bazını diyorum, farını uyguladım. Onun haricinde de değişik bir şey yok. Gene suratımı, yüzümü pes pembe yapan bu koyu pembe allığı sürdüm. Onun dışında da size gösterecek başka bir şeyim şu an için yok. Her zaman kullandığım ve geçenki videolarımda da gösterdiğim göz kalemim. Farklı ürünlerden bahsedeceğim size. En kısa zamanda bahsedeceğim. Şu anda fırsat bulamadığım için gerçekleştiremiyorum ama en kısa zamanda en güzel ürünleri, değişik ürünleri sizlerle paylaşacağım. Öyleyse artık diyorum ki ben videomuzu sonlandıralım. Bugün de böyle güzel geçti. Aklıma gelebileceğim en güzel, hiçbir zaman unutmayacağım en güzel günlerden bir tanesi oldu bugün de. O yüzden çok mutluyum. Kendimi şanslı <laughs> hissediyorum. Hepinizi öpüyorum. En son saçımı şöyle gene göstermek istiyorum. Saçlarımı da kendim yapıyorum bu arada. Görüyorsunuz. Öyleyse artık videomu sonlandırmak istiyorum. Yeni bir video ile tekrar karşınızda olacağım. Başka da diyecek bir şey bulamıyorum şu an için. Ama fırsat bulursam en kısa zamanda gene video çekeceğim ve atacağım, sizlerle paylaşacağım. Öyleyse hepinizi çok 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 öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.